Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Bugün mesleğimiz mali müşavirlik mesleğinden bahsedeceğiz. İlginç de bir durum var. Bugün mesleğimizin kanunun kabul edilişinin otuz üçüncü yıl dönümü olması hasebiyle e, isabet oldu.
Çok güzel. Evet, kesinlikle. Bugünkü konuğumuz serbest muhasebeci, malimüşavir Mustafa Yeşilyurt. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
E, adım Mustafa Yeşilyurt. E, meslek hayatıma bin dokuz yüz seksen altı yılında stajla başladım. E, bin dokuz yüz doksanda Mali Müşavirlik Bürosu'nda çalışmaya başladım. E, yaklaşık yirmi iki yıldır kendi ofisimi işletmekteyim. E, mesleğe bu şekilde devam etmekteyim. Severek yaptığımız bir mesleğimiz var.
Çok tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Acaba muhasebeci nedir? Muhasebeci kimdir? Biraz anlatır mısınız?
Muhasebeci, e, mali müşavirlik hizmetini veren kişidir. Mali müşavirlik hizmetini veren kişinin devletle e, halk arasındaki diyaloğu sağlayan hizmeti vermektedir malimüşavir. Mali müşavirin e, burada gizli bir köprü vardır halkla devlet arasında. O köprüyü kuran ve işleten kişi olarak ben e, telaffuz etmek istiyorum. E, tabii detayları kanunlarla çerçevelendirilmiştir.
Evet. Çok önemli bir misyon. Peki muhasebecilik mesleğinin en önemli sorunları nelerdir?
E, anlaşılamamak, e, çok fazla iş yükü, e, yeterli personel ihtiyacının temin edilememesi, yetişmiş eleman iş gücünün zamanında yetiştirilememesi, pazar payının e, kota konulmaması sebebiyle e, haksız rekabete e, sebep olması ve iş kalitesinin düşmesi en önemli sorunlarımız olarak dile getirilebilir.
Maalesef. Peki çalışma planınız nasıldır? Ee, bir e, mali müşavirin sürekli olarak e, nelerle meşgul olduğu hakkında bilgi verir misiniz?
Bizim e, devletin yayınlamış olduğu yıllık mali takvimler var, e, vergi beyannameleriyle ilgili. Asıl olan odur. Onun üzerinden çalışırız ama e, süreçler içerisinde mükelleflerin ve devletin arada e, çıkarmış olduğu aflar, değişik e, kanunlar bizim çalışma şekillerimizi öncelik olarak değiştirir. E, bu da bizim çok aşırı derecede e, çalışma performansımızı ve ofiste kalan geçen sürelerimizi artırmaktadır. Aşırı derecede yorgunluk olmakta ama çok yoğunuz, evet.
Kesinlikle çok yoğun, değil mi? Fazlasıyla mesai, yorgunluk.
Evet.
Peki e, bu meslek için verdiğiniz emeğin karşılığını alabiliyor musunuz?
Yani e, şöyle söyleyeyim, E, ben bu meslekten aşırı bir zenginlik kazanmadım ama ailemi bakabiliyorum. Kendim geçinebiliyorum. Kimseye de ihtiyacım yok, muhtaç değilim. E, şu andaki durumum bu. İşimi de çok severek yapıyorum. Tabii ki her meslekte olduğu gibi e, Türkiye'nin de içinde bulunduğu durumları göz önünde bulundurursak zorluklar ve sıkıntılı süreçler var.
Evet.
E, biz de o süreçleri yaşıyoruz zaten.
Yani her meslekte. Evet, her meslekte olduğu gibi zorluklar var.
Evet.
Peki malimüşavir olmasaydınız başka bir meslek var mıydı aklınızda?
Şu an düşünemiyorum. Mesleğimi çok seviyorum. Yani e, bu Stockholm sendromu gibi bir şey bu. E, bir kere bulaştığınızda bırakamazsınız.
Ne güzel. Peki işinizin zor yanları nelerdir?
Çok aşırı yoğunluk, e, mesai mefhumu hiç yok. Hatta eşimle yaşadığım bir diyalog var. Çok ilginç, çok bana komik gelir. Bizi de bir mükellef olarak görün, bize de bir zaman ayırın der her zaman.
Doğru. Onlar kadar bize de zaman ayır, değil mi?
Zaman ayırın der.
Kesinlikle.
Öyle bir durumumuz var.
Evet. İşinizin keyifli yanları nelerdir?
E, mükelleflerimizin ihtiyaçlarını giderdiğimizde, onların sıkıntılarına çözüm bulduğumuzda, onların dar zamanlarında yanında olup onlara e, mutluluğa eriştirdiğimizde e, o bize çok büyük keyif verir. E, hem e, topluma yararlı bir şeyler yaptığımızı hissederiz, hem de e, işimizi doğru yaptığımız bilinciyle mutlu oluruz, yani huzurlu oluruz.
Kesinlikle, çok güzel. Peki bu mesleği seçmenizdeki temel neden nedir acaba?
Mesleği seçmemdeki temel neden belki okumuş olduğum okul, belki arkadaşlarım, e, belki de gerçekten mesleğe karşı bir e, ivme içimde olan bir duygu vardı belki, bilemiyorum ama e, başladığım günden beri severek yapıyorum.
Ne güzel.
E, çok sevdiğim bir iş ama işte bazen sıkıntılar oluyor, bazen süreçlerde tıkanmalar oluyor. Onlar da dediğim gibi hayatın içerisinde tatlı sürprizler diyelim olabiliyor.
Olabiliyor. Olabiliyor. Zamanımızın çoğunu çalışarak geçiriyoruz. İş hayatımızda mutluysak bu bizim genel, eee, hayatımıza da yansıyor, değil mi?
Aynen doğru.
Çok önemli. İşi sevmek ayrıca çok önemli çünkü sahipleniyorsunuz, değil mi?
Doğru, doğru evet.
En iyi şekilde yapıyorsunuz. Bu da motivasyonu da yükseltiyordur muhakkak.
Evet efendim.
Kesinlikle. Peki işiniz, eee, sosyal hayatınıza bir şey kazandırıyor mu?
Tabii ki çevremiz e, gelişiyor. Farklı görüş ve fikirlerden, farklı e, şekillerden, yani kıyafet bakımından, sosyal hayat bakımından çok değişik insanlarla tanışıyoruz. O insanların bakış açılarını e, analiz ediyoruz, etüt ediyoruz.
Network oluyor.
Bazı şeyleri, ön yargılarımız kırılıyor.
Evet.
E, ilk başlangıçta bundan yirmi yıl önceki Mustafa Yeşilyurt değilim ben. Yani e, insanları daha iyi tanıyıp daha yakın hissedebiliyorsunuz insanlara.
Evet. Evet, birçok sektör var çünkü, değil mi?
Birçok sektör var.
Farklı bakış açıları.
Ve e, ilginç olanı insanlar ailelerini anlatamadıkları sırlarını bize anlatıyorlar.
Doğru, tabii özel şeyler.
Yani bizim mesleğimizde şöyle de bir durum var.
E, avukat e, sizin başınızın belaya girmesini ister. Çünkü ona iş çıkacaktır.
Tabii.
Doktor hasta olmanızı ister.
Doğru.
Ama malimüşavir sizin iyi olmanızı, yeni bir şirket kurmanızı ister.
Kesinlikle.
Onun iş alanı da odur çünkü.
Kesinlikle. Kesinlikle. Siz memnun etmekten yanasınız, değil mi?
Evet.
Sorunlar çözülecek, değil mi? İyi bir şekilde yola devam edilecek.
Evet. Evet.
Değil mi? Çünkü vergilerin takibi, o kadar önemli şeyleriniz var ki, misyonlarınız var ki.
Evet efendim.
Değil mi? Yani eğer vergiler gecikirse ceza ödeniyor.
Tabii.
Eee, onların belli bir, eee, tarihi var, değil mi?
Süreçleri var, evet.
Çok önemli. O yüzden, eee, yakın takip gerekiyor.
Evet efendim.
Onlar çok önemli. Peki ailenizden, eee, gelen tepkiler, eşiniz hani beni bir mükellef gibi gör, vakit ayır, eee, diyor. Çocuklarınız ne diyor bu çalışma temposuna?
Ee, çocuklarım e, ellerinizden öper, daha küçükler, on bir on iki yaşlarında şu anda.
Maşallah.
Ee, sürekli çalışmamıza itiraz ediyorlar. Hafta sonu akşam geç saatlere kadar kalmamıza itiraz ediyorlar. Ee, ama artık yapacak bir şey yok. İşimiz bu.
Kesinlikle.
Ee, onlara da zaman ayırmamız gerektiğini düşünüyorum ama e, nasıl yapacağımı şu an bilemiyorum yani şu şartlar altında.
Doğru. Kesinlikle. Peki bu mesleği yapmak isteyenlere önerileriniz nelerdir?
Bence mesleği sevmeleri lazım. Yani mesleğin e, sevdiklerinde, kendilerini gerekli eğitimlerden geçirdiklerinde, çok okuduklarında bu mesleğin çok zevkli olduğunu, çok güzel yanlar olduğunu ve topluma faydalı bir meslek olduğunu e, göreceklerdir. İşlerini yaparken zevk alacaklardır, sıkıntı çekmeyeceklerdir. Ben inanıyorum ki bir insan kendisini çok iyi yetiştirirse e, kendi şartlarını kendisi oluşturur. Eğer kendimizi çok iyi yetiştiremezsek başkalarının şartlarını kabul etmek zorunda kalırız.
Maalesef. Maalesef. O açıdan hani tercih edilir kişi olacağız.
Evet.
Yaptığımız işle kendimizi ispat edeceğiz.
Evet. Bir de gençler şu anda e, geçmişte bizim e, kitaplardan okuduğumuzu mevzuatı kitaplardan takip ediyorduk. E, ve biz başladığımızda Amerikan defterleri vardı. E, şimdi her şey çok kolay. Google denen e, bir sistem var.
Evet, tabii.
Bilgiye çok çabuk ulaşabiliyorlar. E, teknoloji var.
Teknolojinin faydaları.
Her türlü imkan ayaklarının altına serilmiş durumda.
Kesinlikle.
Bence eğer bu mesleği seçeceklerse, çok zor bir meslek, evet.
Değerlendirsinler.
Çok mesai isteyen bir meslek, evet. E, belki nankör bir meslek, evet. Ama e, sevdiğiniz zaman bu meslek güzel bir meslek.
Kesinlikle. Harika. Bugünkü konuğumuz serbest muhasebeci, malimüşavir Mustafa Yeşilyurt'tu. Katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Saygılar efendim.
Rica ederiz. Değerli izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.